Nereye gidersem yağmuru götürüyorum arkadaşlar. Selamlar, sevgiler hepinize Akçaabat'tan. Çok yağmur yağıyor. Ayağım bozdu bugün. Yola aşağı su akıyor. Zaten Yomra, Arsin, yanlış hatırlamıyorsam Araklı oralarda sel oldu. Vakfıkebir'de de yağdı dün. Ama bugün buraya geldiğimde yağmur yoktu. Akşam geldim, yağmur yoktu. Sabah da güneş vardı, yoktu yağmur. Şimdi birden yağmur başladı. Karadeniz pusludur bakın.
Allah korusun afatlardan, felaketlerden Rabbim cümlemizi, yurdumuzu. Bakın arkadaşlar. Ama deniz sakin. Çarşaf gibi. Can sıkıntısı arkadaşlar. Akçaabat'ta ne yaparım ben burada? Bağ bahçe yok. Aşağı inip gezeceğim fındık bahçeleri yok. Bir kahve içeyim dedim. Biraz burada bir kitap buldum şurada kitaplıkta. Şurada kitaplıkta bir kitap buldum, aldım. Şurada kahvemi yudum. <laughs> Kahvemi yudumlarken arkadaşlar bir de böyle denize bakıyorum. Karadeniz bugün biraz daha iyi. Hava güzel. Yağmur yok. Manzara eşliğinde kitap okuyayım dedim. Kitap okurken de kahvemi içiyorum. Bize göre değil buralar arkadaşlar. Bize göre değil. Bağ bahçede dolaşacaksın, doğada, fındık bahçelerinde, ormanda. Oh mis gibi gezeceksin. Burada nereye gideceksin? Sabah kalk, evi topla. Ertuğrul Paşa okuldan gelene kadar evi topluyorum. Bir kahve içiyorum, namaz kılıyorum derken Ertuğrul geliyor. Sonra Ertuğrul'u yemeğini yediriyorum. Sonra birazcık dinleniyor. Sonra ödevlerini yapıyoruz. Akşam oluyor. Sabah kalk aynı işler. Bilemedim. Mecburiyetten insanlar duruyor. Ne yapsınlar?
Oh, kahve de iyi gitti. Neymiş? Bakın size bir söz okuyayım arkadaşlar. Kimseye inanma. Bakın şurada yazıyor. Kimseye inanma, kendine bile güvenmek, gerçeği arama. <laughs> Doğru. Gerçek seni bulacak diyor kitapta. Ah bak size göstereyim şöyle bir manzara, kalkayım yerimden. Buralar başka gösterecek bir yer yok. Hep buraları gösteriyorum size. Güzel. Memleketimizin her köşesi güzel. Ama sanki bizim memleketimiz daha güzel. <laughs> Herkes doğduğu yerde arkadaşlar. Doğduğu yeri seviyor. Ama maalesef doğduğun yerde kalamıyorsun. Doyduğun yerdesin. Biz de bir zamanlar mecburiyetten Tokat'ta oturmuştuk. Ama Almus ilçesinde Almus güzeldi. Yeşillik, baraj gölü, doğanın içindeydi lojmanlarımız, güzeldi. Buradan Almus'a selamlar, sevgiler olsun. Almus'taki dostlarımıza, Tokat'taki dostlarımıza, arkadaşlarımıza. Güzel günler geçirdik orada. Ha, şimdi gidip durur muyum? Duramam. O zamanlar durduk. Ama eski arkadaşlarımız olsa yine dururum gibi geliyor. Çok güzel arkadaşlıklarımız, dostluklarımız vardı. Mekanı cennet olsun Katriye yenge. Annem gibiydi. Hala görüşürüm. Senem yengeyle, Saadet abla, Nazife abla Ankara'da. Hepsine selam olsun buradan. Sadece buradan bakıyorum. Kahvemi içerken ki manzaram burası arkadaşlar.
Cuma gününü Ertuğrul'la iple çekiyoruz. Cuma oldu mu biz hemen hazırlanıp aşağı iniyorum. Ertuğrul da okuldan geliyor. Ver elini Vakfıkebir. <laughs> Neyse ben kahvemi içmeye devam edeyim. Dün yağmurluydu. Dün çektim biraz. Atamadım sizlere arkadaşlar. Bugün böyle. İnşallah bugün bir videocuk size atabilirim. Evet. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.